Vatan konusundan sonra işleyeceğimiz bir diğer konumuz tarih konusu. Türk edebiyatında en son ortaya çıkan edebi temalardan birisi de tarih. Bu eksiklik üzerinde ilk defa duranların başında Namık Kemal gelir. Şöyle der: Terceme-i Hali Emir Nevruz mukaddimesinde Ümem-i Kadime ve Hazıran'dan Hazıran'dan faziletle maruf olanlarının numune-i imtisal olmaya layık bir vakıayı tarihiyeleri yoktur ki ya bir e, şairlerinin kuvve-i hayali veya bir ediplerinin mahareti kalemiyle hafızayı itibarı millete nakş edilmiş olmasın diye diye diye. Namık Kemal bugün çok önemsediğimiz birçok hadisenin önceleri sıradan işler hükmünde kabul, e, e, kabul edildiğine, akıllara böyle şaşkınlık verecek olağanüstü olayların günlük sıradan olaylar gibi değerlendirildiğine, atalarımızın bugüne olumlu etkileri olabilecek hikayelerinden gerektiği kadar yararlanılmadığı görüşüne vurgu yapar. Şu e, yazıda, şuraya kadar olan kısımda. Şimdi Ö S Y M böyle bir şey sorabilir. Ö S Y M çok fazla bu e, alan sınavında da soru üretmeyi bilmiyor. Değişik soru tarzları, gerçekten bunu nefret ettiğim, eleştirdiğim kısımlardan bir tanesidir. Ya arkadaş şöyle bir metin aldım ver. Okusun, anlasın. Zaten okuyup anlayabiliyorsunuz, emin olun. Tarih unutmayın. Zaten gerekeni söylüyorum. Tarih, vatan konularını en çok işleyen kimdir? Namık Kemal. Ee, dediğim gibi e, Namık Kemal vatan konusuna çok fazla ehemmiyet yapar. Namık Kemal'in önemli tarihi olayların edebiyatçılar tarafından yeniden işlenmesi ve bu sayede gelecek kuşaklara örnek olması olarak sunulması konusunda söyledikleri halen önemini korur. Eklemek istediğimiz başka bir yer var mı? Tarih konusunda şurasında bir bakalım. Namık Kemal Evrak-ı Perişan isimli eserinde Selahaddin Eyyubi'nin, Fatih'in ve Yavuz Sultan Selim'in biyografilerine yer vererek bu şahsiyetleri ön plana çıkarır. Bu Namık Kemal'in tarihe ve tarihsel kişiliklere bakışındaki isabeti göstermesi bakımından önemlidir. Ayrıca onun bin sekiz yüz seksen yılında ilk tarihsel roman olan Cezmi'yi de kaleme aldığını unutmamak gerekir. Namık Kemal'den sonra bu konuda en bilinçli ikinci adım Abdülhak Hamit tarafından atılmıştır. Şairin özellikle Merkad-ı Fatih'i ziyaret, Fatih'in kabrini ziyaret ve Kabri Selimi Evveli ziyaret isimli şiirleri tarih muhtevası, tarihe uygun ses tonu ve sembollerindeki tarihi çağrışımlar bakımından zengindir. Bu eserlere yazılan nazireler, mektuplar, değerlendirme yazıları iki şiirin devrinde uyandırdığı yansımaları göstermesi bakımından önemlidir. Namık Kemal ve E, Hamit'in yanı sıra Tanzimat döneminde Ahmet Mithat, Muallim Naci, Ahmet Mithat da önemlidir tarihi konuları işlemesi bakımından. Şemseddin Sami gibi aydınlar da tarihe ve tarihsel konularına sadece romanlarda değil başka yazılarında da yer vermişlerdir arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.